Arkadaşlar merhaba. Ben şu anda Mersin'deyim ve böyle bir şey görmedim arkadaşlar.
Tabii buradan ilerleyelim.
Felaket.
Göründü mü bilmiyorum.
Felaket.
Hı? Al arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Mersin'i ilk defa, hayır, ilk defa görüyorum.
Canım.
Bakın sel. Açacağım, korkuyorum.
Bir dakika.
Oo! Arkadaşlar.
Kapanmıyor bile kapı. Bir dakika. Açalım bir.
Arkadaşlar yok, açamayım.
Arkadaşlar şu papağan bile az önce bağırdı, ağladı.
Açamayız. Yani
Bak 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 göster.
arkadaşlar yani üf üf, yapma yapma, yerlere ıslanacak. Arkadaşlar felaket.
Bismillah, çok üşüdüm arkadaşlar. Fırtına. Vallahi arkadaşlar size balkonu göstereyim mi?
Bakın şu anda kendi odamdan gösteriyorum. Burada kusura bakmayın, benim tabletim eski olduğu için kamerası kötü biraz. Da neyse artık yapacak bir şey yok ama geceleri kötü, sabahları çok iyi. Bakın bakın bakın. Sesini duyuyor musunuz? Bakın şuna. Yani arkadaşlar İnşallah bu yağmur o orman yangınlarını, her şeyi arkadaşlar inşallah orman yangınlarını falan söndürür. Yani böyle umuyoruz. Videoyu kapatıyorum. Ne demek istiyorsunuz? Fikirleriniz ne yani? Hadi. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.